Merhaba arkadaşlar, bugün sizler beraber e, e, fail'ları inceleyeceğiz. E, böyle çevredeki fail'ları inceleyeceğiz.
Evet.
Hadi başlayalım. E, ilk önce şundan başlarsak bu yüzde yüz bir fail olarak, yani buna ne diyeyim ben ya şu.
Aa, ha, evet. Hmm.
Ben bunu yapan e, ustaya teşekkür ederim.
İyi, Ankara'dan Stuttgart'tan gelmedi mi?
Evet arkadaşlar, bir de benim karanlık görünmesin çünkü akşam vakti çekiyorum.
Ha, evet. Öyle olunca da tabii şey olmuştur, zor olmuştur.
Evet, öyle bir fail ki bu. Dünya en büyük fail.
Evet.
Diğer failimize geçiyoruz şöyle. Evet, diğer failimiz bu.
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim, bu Türkiye'dedir ya.
Evet. Aha, evet, evet.
Tamam, en sonunda olsa da olur da hacı gibi ortada valla. İçi de valla neyse kirli içi.
Hmm, evet, evet.
Yani orada bütün özellikler görünür.
Ha, ha.
Ee, ben bunu e, gördüm, asla bir şey yapmam.
Ha, evet, evet.
Çünkü bu bunu oturuyorsun, mıçıyorsun.
Evet, evet. Tabii, tabii. İyi bakalım.
Artık ben orada e, kaka ve çişi görünce ben bir şey yapmam direkt.
Ateş. <laughs> Bu da ateş.
Ben gider. Ben cici.
Evet.
Diyelim
<laughs> Evet bakalım ya da daha çok coşacak mı?
e, burada tuval, tuvalet ve mesafede yer yok.
Evet evet. Şükürler olsun vallahi işte. Ay tabii tabii o da çok tatlı vallahi.
Evet, tuvalet ve mesafede yer yok.
Tam bir abi oldu o zaten. E, şükürler olsun vallahi.
Yani bunu, yani şunu düşünen biraz onu öne alalım demedi mi?
Büyüyor işte Kadri anneciğim. Öyle yani. Hiç yok, hiç olmadı.
Evet.
Yani o zaten ben başında da söylemiştim.
Devam ediyoruz.
O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Şükürler olsun. Evet evet rahat.
Ee, bunu yapan kişi yüzde yüz kaymayı çok seven birisi.
Tabii tabii tabii.
Örnek vereyim, telefonu koydu, kayıyor, direkt tuvalet.
Evet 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 yani. İşte dokuz yaşında olunca rahat oldu yani.
Yani buna pek konuşmak istemiyorum.
Şükür. Öyle geçiyor vallahi.
Bunu yapan kişi böyle tuvaletlerle kardeş olmuş. Yani ben oraya mışsam lavaboya mıçarım, elimi yıkasam tuvalette de yıkarım.
Tabii. Evet, evet, evet.
Yani böyle bir şey olmaz.
Ya işte şu korona da bitse de çocuklar bir okula gitse yani.
Terbiyesizlik bu. Bu terbiyesizlik.
Biz hala evdeyiz çünkü.
Devam ediyoruz.
Evet. Çok fena, çok fena vallahi.
Evet. Şöyle.
Evet.
Private room diyor ki özel tuvalet.
Hı hı.
Özel tuvalet. Özel tuvalet demiş. Bakalım ne kadar özel bakacağız.
Hı. Tabii, tabii, tabii.
Ee, bunda bir özellik yok.
Tabii, tabii.
Hani okul tuvaletleri var ya. Okul tuvaletleri önü açık şey.
Ha, evet, evet,
Vallahi öyle. Bunda örnek vereyim.
evet.
Burada özel değil ki. Valla dandik bir şey.
Ha, evet.
Yani burada private room mu?
Tabii, tabii.
Aykım düştü ya.
E, nasıl taksiyle gidiyorsunuz tabii kuaförde?
Geç geç geç. Aykım düştü.
Tabii. Ha, ha, evet.
Ee, buraya mutfak yapsalar çok iyi olur. Arkayı da biraz desenli yapsa daha iyi olur.
Tabii. E, iyi bari. Evet, evet, evet.
Yolun ortasına koymuş şeyi.
Tabii, tabii rahat.
Alakam yok ya. Bir de buzdolabı.
Ya ne güzel işte bak.
What is this?
<laughs> Sıcak sıcak tabii.
İyi bari Kadri amcım.
Evet. Tam böyle işte buzdolabının arkası.
Tamam. Annem de iyi vallahi, ne yapsın işte, o da bizimle beraber şey bebek büyüttü.
Bu da e, bu videoda öğrendiğime göre bu otelin halının döşenmişi.
Anneye de selam söyleyeyim. Biz öyle. Çünkü biraz ateş var.
Yani döşenmiş halı direkt. Halı döşenmiş ama merdiven gözükmüyor.
Kendinize dikkat edin, konuşuruz. Sağ olasın.
Ben şimdi şu an ben görmüyorum.
Hoşça kal.
Şu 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 şu.
Sağ ol, hoşça kal. Bay bay.
Ben şu an şurada görmüyorum. Ya düşsem ya
Ne diyor burada abla? Ay çok alem ya.
ya ya düşsem ya bir şey olsam ya düşsem ya bir şey olsam ne olur?
Evlendin mi sen? Tanımıyor ki bak.
Mefta ben. Evet, geçiyoruz. Ee, ben bunu görünce evi çok merak ettim bak. Evi çok merak ettim. Bu ne abicim? Direkt tek yuva. Tek. Tek geçeceksin. Bir de tuvalet kalıyor üstte. Abi şöyle mi yapacaksın? Böyle el kaldırıyor gibi. Yani fail'ı üstten veriyoruz. Evet. Bunu yapan usta yüzde yüz kördür.
Kimden öğrendi acaba?
Valla bunu bunu yapan usta yüzde yüz kördür. Abi sen neden onu küçülttün? Şu kadarlık bir şey. Şu kadarlık bir şey biraz daha büyütsen olurdu. Ama bu neyse.
Benim işte mi?
Ya bunu yapan e, kişi e, yüzde yüz kör. Başka açıklamam yok. Devam ediyoruz. E, burada galiba merdivenler kafasız olan merdivenler. E, biz geçeceğiz, direkt gitti kafa. Bu direkt gitti kafa direkt. Ha, diğerine geçiyoruz. Kim bunu düşündü? Valla bunu kim düşündü? Bu küvetin içine asla konulmaz ya. Tuvalet kağıdı. Küvet içine tuvalet kağıdı nasıl koyuyorsunuz ya? He, küvet tuvaletse tamam koyulur. Ama küvet tuvalet değil. Tuvalet ürün değil.
O
De, tuvalet ürün değil.
tuvalet.
Oo, e, diyor ki burada no see keep enter closed. Buradan asla geçmezsiniz diyor. No see. O kadar çok güvenlik bu, güvenlikli ki evime acil bu kapıdan taktıracağım yüzde yüz ama şakadan söylüyorum, normalde olmaz. Evet, no see yazmış. Ya Allah Allah, şu,
Ne oluyor sana?
şuradan yapılan şeyleri anlamıyorum.
Kiminle konuşuyorsun sen? Aa.
Ha, bebeğim
Ya senin ateş oldu desin. Ya bak.
Şuradan yapılan şeyleri anlamıyorum. İki dakika bekle.
Kafa atar sana yalnız dikkat et senin.
Bu da başka türlü.
Benim çocuklar çünkü kafacı futbol topuna.
Şey grup artık götürüyormuşuz.
Evet.
Evet. Not C yazıyor. Bu kapıların babası ya. Evet.
Çocuğu gördüm nasıl çıkmış Allah'tan.
Evet geçelim geçelim.
Ya mucize ya.
Ee, burada bir şey yok ama şu, şu bölüme bakarsanız yüzde yüz bir şey var. Ne? Merdiven. Arabanız yürümeyi biliyorsa, o kadar iyi yürümeyi biliyorsa buradan geçebilir. Evet. Bunu yapılan kişi hata. Bu hatadır. Bu faildi. Bu hata.
Ama bak gözünün bir tarafı nasıl
Yapam. Yapamamış olması. Yapamamış olması.
kızım gördün mü?
Ya yapamamış olması. Yapamamış olması yani.
Çocuğu
Altı kere yapamamış olması.
üç kızı bir oğlu var.
Ya bir milyon kere yapamamış derim. Ee, öyle. Başka konuşmak istemiyorum. Şurası ne? Abi şurada ne var? Evet, diğerine geçiyoruz.
Yani YouTuber olacak ya.
Ee, evet. Bu tuvalet öyle bir tuvalet ki siz bir kralsanız bu tuvaleti almanız gerek. Ah geliyor. bir, iki, üç, dört. Burada zaten minik işeme yeri var. Burada lavabo var. En üstte de tuvalet. Yani yanında da tuvalet kağıdı var. Şimdi adam bakıyor, açıyor kapıyı. What is this? What is this? This diyor. <laughs>
Deli yaptı. Şunu da koyuyor, zaman yine yapıyor, çekim yapıyor.
Konuşamıyorum. Konuşamıyorum. Bu ne ya? Bu kral. Bu, bunun burada ne iş var diyor.
Kim bile beni izliyorlar.
Ya bununla konuşmak istemiyorum yoksa altıma yapacağım. Ee, normalde insanlarda şey olur.
Evet.
Böyle e, tuvaletten almak için mendil ama bunun daha uykusunu yanmışlar.
Şu bina çok şey ya. Yarısı doldu yarısı.
Yanmışlar. Dolabın içine mendil. Siz, siz, siz dolaba mı yerleştiremediniz?
Evet, evet. Evet.
Tuvalet kağıdını mı yerleştiremediniz? Yoksa tuvaleti mi başka yere koydunuz? Yani bilmiyorum hadi. Ee, bunu yapılan kişi yüzde yüz Matrix olması gerek. Adam <laughs> kapıyı ters koymuş. Yani bunu açmak için biraz e, Matrix olmanız gerek. Tersten açacaksınız. Ee, burada keşke burayı koymasaydın. Zaten tuvalet real. <laughs> Ya neden neden <laughs> duş kabinini koyuyorsunuz ya? Neden duş kabini koyuyorsunuz? Tuvalet için duş kabini. <laughs> Galiba e, duşu tuvaleti içine almayı çok seviyor.
Sana bak ya.
<laughs> Tuvaleti içine almayı çok seviyor.
Yok yok.
Geçelim yoksa bir like'ım daha düşecek. Ee, <laughs>
Çocuk tabii.
Bu kamera mı bizi izliyor yoksa kamera mı duvara dönük? Örnek vereyim, hırsızlar ya kamera bakamıyor ki, kamera duvara dönük. Vallahi kamera duvara dönük böyle. Aha. Siz burada mı hata yaptınız, başa mı bela yaptınız bilmiyorum ama yüzde yüz I Q düş.
Oğlu ölmüş.
Evet.
Yine kızı mı? Yok.
Ee, bu e, bu sizin son yıkamanız olur.
Tabii kızı mı hata yapmış?
Çünkü lavabonun içine elektrik prizini ne cüretle takıyorsunuz? Nasıl söyleme? Bak suya koyuyor. Ee, bu senin son yıkaman olur artık. Işığa doğru gideceksin. Işığa doğru. Evet, ışığa doğru gideceksin. Diğerine geçelim. Işık var.
Ne oldu ama?
Evet, reklam. Evet, reklam. Ee, reklamın bir geçmesini istiyoruz. Evet. Şu adamın dinleyeceğine bakmayın. Ee, bu, bugün yarım tuvaletini yapacaksınız. Yarın diğer yarım tuvaletini yapacaksınız. Çünkü buradan bu çıkartılır. Evet, devam ediyoruz. Ee, şu an siz Mario'ysanız ve mantarın üzerine zıplamayı istiyorsanız tak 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 bu sizin içindir. Ee, bunda bir yangın olursa bunlar salaklar içindir. Ya abi siz ne cüretle üstüne demir koyuyorsunuz ya. Demir koymuşlar, açılmaz ya. Bunu açmak için bir milyon gün harcanır. Zaten adam da direkt mefta. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. I Q düşüren videolar hala devam etmesi istiyorsanız ve hala olması istiyorsanız abone olun ve like atın. Görüşürüz.